Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört sezonunda Denizli Akbaş Barajı'ndayız. Ee, sezon açılalı dört beş gün oldu. Sezon sonu iç sularda balık avlama yasağı kalkalı. Bayağı ne diyeyim, iki bin yirmi dört yılında hiç gelmemiştim balık avlamaya. Bir gelelim bir bakalım dedik. En azından şöyle bir iki saatliğine de bir olta atalım dedik. Su az arkadaşlar. Ha, balıkçılar var şu anda. Bugün Kurban Bayramı'nda dördüncü günü en azından. Ama su az. Onu bir bilgi olarak söyleyeyim. Balık çıkar mı çıkmaz mı dediğim gibi bayağı uzun bir süredir gelmediğim için bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Hem beraber bakarız. İnşallah güzel bir av olur. Geleli on on beş dakika oldu. İki olta getirdim zaten. İkisini de attım. Şimdi biraz bekleyelim. Güzel olur mu olmaz mı göreceğiz. Ortam güzel ama hava sıcak. Denizli merkeze göre veya aşağılara göre su serin olsa da gene de sıcak.
Created with free version for non-commercial use.
Sağlam bir otuz beş derece sıcaklık var burada. Saat beş civarları. Akşamüstü on yedi. Manzaramız güzel ama. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet. Abi abi gel. Abi gel şunu çekelim. Vurdu. Hem de sağlam vurdu. Heh.
Hadi bakalım.
İnşallah. Çekecek mi? Sen çek oltayı. Güzel vurdu ya, bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, ilk vuruşumuzu aldık. Tam ilk ay videoyu açarken. Hızlı çek. Yukarı doğru kaldır, hızlı çek.
Boş.
Boş mu? Tamam. Vuruş aldık arkadaşlar ama olmadı. Tekrar atalım abi. Çok kaldırma. Bunu ben özel şanda, şamandıralı yaptım ama suya bat, hafif batıyor. Havada durduğunu düşünerek bir şey yaptım. Dolaştı, o da ondan kaynaklı. Bir dakika bir çözelim onu. Oltamız biraz karıştı arkadaşlar. Ama şimdi ayıkladık, tekrar attık. Bakalım bir daha vuruş alabileceğiz mi? Biraz önceki vuruş güzeldi ama balık tabii ki yemi sadece ısırıp gitmiş. Bir şey çıkmadı. Geçen yıllarda hep küçük sazan çıkıyordu arkadaşlar. Bu sefer büyük, biraz daha iri bir sazançı yakalayabileceğiz mi bilmiyorum. Bakalım. Göreceğiz. Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel bir vuruş aldık. Bakalım çekebileceğiz mi? Bak, bakın hala vuruyor. Bakalım. İnşallah birazcık iyidir. İşimize yarar.
Geliyor.
Geliyor. Abi.
Geliyor geliyor. Ucunda bak, gördün mü?
Ama ufak ya. İstediğimiz hedefimize ulaşamadık. Yine ufak balık, balık çektik. Bakın arkadaşlar. Hala yani istediğimiz boyutta şey yapamıyoruz. Yaklaşık bir karış civarında. Tabii biz bu büyüklükteki balıkları almıyoruz.
Created with free version for non-commercial use.
Salacağız. Avımıza devam edeceğiz.
Şimdi görüyor musun abi? Aynı olta aynı yerden aldı. Küçük iğne.
Bu mısır taze.
O taze de bunda şu su da var ya. Buna da çok geliyorlar da biraz bunda harcayalım bakalım, olmadı. Şey yaparız. Diğeri vurmadı. Diğeri de vursa hem nasıl oldu?
Ne?
At, attık anında daha suya dibe inmeden kaptı balık. Öyle bir ilginç durum oldu. Evet, bir ilk balığımızı tuttuk arkadaşlar. Ama çok büyük değildi açıkçası. Yüz güldürmedi. Şimdi beklemeye devam edelim. Bu şekilde çalışmaya başladıysa zaten bu saatlerde çalışıyor. Bir iki daha tutarız diye umut ediyorum. Arkadaşlar şu oltayı bir kontrol edelim. Bundan bayağı zamandır ses gelmiyor. Yem bitmiş olabilir veyahut da hani bir yere takılmış olabilir. Bir bakalım, olmadı tekrar atalım. Evet, çekiyoruz. Şimdilik bir şey görünmüyor. Ucu da hafif zaten. Yemler duruyor mu onu merak ediyorum ben. Belki yemler de durmuyor olabilir dedim ama yemler duruyor. Baktık şu anda gördüğünüz gibi bir şey yok. Abi nasıl gidiyor? <laughs>
Manzara güzel. Tadını çıkartıyor.
Manzara güzel. Balık olmasa da manzarası güzel yani. Ben ne zaman kamerayı açsam ondan sonra zil çalıyor ya. Bir bakayım dedim. Kamera açınca <laughs> tekrardan çalacak mı?
Totem mi yapıyor?
Ha, totem yapıyoruz. Çünkü ikisinde de öyle oldu. Kamerayı açtım konuşurken zil çaldı. Bakalım. Bekliyoruz.
İyi, birer tane yakaladılar oltalar.
Evet. İkisinden de birer tane çıktı. İyi. İyi. İkisi de yaklaşık aynı boyutta. Birini gerçi çekemedik ama videosunu. Bir tanesini çektik. Bakalım. Hadi. Hanginiz vuracak görelim bir.
Balina çıkmasını beklemiyorsun.
Created with free version for non-commercial use.
Bir de tabii ki balina çıkmasın da şöyle bir buçuk iki kiloluk bir tane çıkacak. O çok keyifli olur abi. Hem çekmesi keyifli olur hem şeyi hani gayet şeyi keyifli olur onun. Yani ortam güzel ama ya, değil mi? Güneş hani biraz da rüzgar etse daha bir güzel olacak burası. Esas benim mesela bizim gittiğimiz yer şu kapan yerinden ileride yol devam ediyor ya. Daha ileride giriş yeri var. Oraya gidiyorum da. Bugün dedim boş boşuna tavırlara gitmeyeyim. Yağmur falan yağar diye. Çamur olur yol. Bundan buraya geldim.
Sanki yağmur yağacak gibi ama bulutlar.
Bulutlar belli değil abi ya. Bakalım. Evet arkadaşlar vuruş aldık. Bakın. Şimdi biraz daha sağlam vurmasını bekliyoruz. Öyle çok böyle az titretiyor. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın.
Eğer bu kadar oynatıyorsa küçüktür, çekmeyeceğim. Eğer şöyle sağlam bir vuruş yaparsa çekeceğim. Bakıyorum. Herhalde ya bıraktı, küçük olduğu için şey yaptı. Beklesin bakalım biraz daha. Biz, bizim hedef büyük balık nasıl arkadaşlar. Görüyorsunuz manzaramız iyi. Balıkçılarımız da var. Balıkçı bayağı var açıkçası.
Vuruyor vuruyor.
Aha bak bak evet. Bayağı oltayı titretti bu sefer. Şöyle güzel bir vuruş alalım. Değil. Beni arkama dönünce mi vuruyor bu ya?
Oradan bir ses gelecek ama
Ha işte şöyle güzel bir şıngırt sesini gelsek o zaman diyeceğiz ki ya tamam şunu çekmeye değecek. Ama bu çok böyle ufak olduğunun şeyi, ondan dolayı da pek şey yapmak istemiyorum. E hala titretiyor abi bunu bu. Al sen şunu tut.
Created with free version for non-commercial use.
Kamerayı tutuver şöyle. Çekiyor şu anda.
kıyısında köşesinde dolaşıyor.
Ha, ya vurup kaçıyor ya da küçük balık takıldı. Yemleri tamamen dağıtacak. O yüzden çekeceğim, bir daha atacağım ben bunu.
Bence boş o ya.
Boş gibi geliyor yani öyle hiç.
Sadece dokundu.
Evet, hiç dolu gibi gelmiyor orası kesin. Ama mısır da kalmamış abi. <laughs>
Temizlemişler.
Şey yese ne o?
Evet.
Oltaları yiyecek şey kalmamış. Yine şunlara şey takalım, mısır takalım ki en azından yiyecek bir şey bulsunlar geldiklerinde.
Boşuna kıpırdatmamışlar. <laughs> Mısırları yürütmeyi başarmışlar.
Evet.
Oltayı boşaltan balıklar suda sevinç çığlığı atıyor. Tekrar atlarsa siz de göreceksiniz.
Bunları biz güzel kekledik diye mi şey yapıyorlar acaba?
Evet bak nasıl zıpladı.
Adamlar bizi yem almayı başarsaydılar.
Bir gerekçeyle zıplıyor. Ama ben böyle bir anlam yüklemek istedim.
Nasıl sarmış la bu kadar böyle? Bayağı sardığı için
Karıştı mı yine?
kay karışmadı da tam belki hızlı atamamamın sebebi bu olabilir diye şey yaptım. Bir tur dönmüş hep üstünde de.
Adı bile pır döndü değil mi onun?
Evet. Bir tur döndüğü için dengeli atamıyor olabiliriz. Uzağa gitmiyor olabilir. O da bizim için zarar. Şunu şöyle bir ayıklayalım bakalım. Evet. Şimdi atmaya hazır abi.
Yansıma T V'nin oltayla sınavı.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
O olta bana takılmaz değil mi?
<laughs> Yok, takılmaz abi. O yönden sıkıntı yok. Haydi bakalım.
Yanlışlıkla göle girmek istemiyorum.
Bizim yok abi. Balık yakalayacağım ben, seni değil.
Evet, ben balık değilim. Güzel bir atıştı.
Ama iki üç mısır uçtu gitti ama bakalım ne kadar şey olacak. Zilimizi de asalım ki Balığımız geldiğinde farkına varalım.
Created with free version for non-commercial use.
Yansıma T V izleyicileri, yorum yapın, beğeni atın. Bu kanal büyümüyor. Balıklar da büyük gelmiyor.
Bu olta niye durdu ya? Ben bu oltadan daha çok umutluydum. Bir anda durdu bu olta. Bir daha
Onda yem kalmamış olabilir.
çalışmıyor ya. İlginç bir şekilde.
Ucunda
Yemleri duruyor. Bir de hani dur bakalım bir iki daha yem ekleyelim biz buna. Hani niye bu şekilde şey yaptı? Anlamadım.
heyecan dorukta ama bakalım ne çıkacak.
Evet. Yaklaş. Yaklaş abi sen de.
Yaklaşalım.
Evet. Biraz önce bir güzel vuruş aldık. Tekrardan aynı vuruşu alacağız mı ona bakıyoruz. Hadi. Vurarsan çekerim. Vurmazsan biliyorsun çekmem. Bekliyoruz şimdi. Ah evet. Evet vuruyor.
Zil sesine hayır, hasret kaldık.
Hadi. Böyle biraz daha sağlam vur da heyecan gelsin. Küçük balık olabilir arkadaşlar. O sırf ondan dolayı. Evet. <laughs> Bir çek beni diyor abi bu. Fazla bekletme artık diyor. Çekelim bu arkadaşı. Çekiyorum.
Ben geriye çekiliyorum.
Evet. Haydi bismillah.
Şuradan oltanın ucunu görüyoruz.
Evet. Geliyor abi de ha. Oo, lan ya takıldı bu
O takılmışa benziyor. Bir sağ sol yap.
ya da bayağı iri.
O kadar iri olması imkansız.
Oltayı kopardı herhalde abi ya. Evet.
Evet, şu anda bir takım kaybetmiş olabiliriz.
Olta gitti.
Kendini bu kadar bırakmaz bu balık.
Evet, olta yok yok olta gitti abi ya. Takım gitti. Büyük ihtimal oltayı balık vurduktan sonra şey yaptı.
Doladı.
E, doladı bir yere. Dolayınca çekince şey yaptı, koptu.
Evet, şu anda önümüzde bir pır döndü var.
Gerisi yok. Bizim pırdördü de azıcık zayıf kalmış buna da. Bundan çok güzel bir vuruş aldık. Bir kere sağlam vurdu. Ondan sonra bıraktı. Tekrar vurmasını beklemeyeceğim. Bekleyeyim mi sence abi birazcık? Bak abi bu görüyor. Bak bak bak.
Diğer olta vurdu.
Gel gel yaklaş.
İkisi aynı anda vuruyor.
Bu sefer geldin galiba anladığım kadarıyla arkadaş.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, oltanın ucuna bakalım.
Allah Allah.
Var var.
Arkasından geliyor abi. Bırak ne varı? Arkasından koşturup geliyor şey balık. <laughs>
Demek ki asılıp bırakmış.
Asılıp bırakmış. O zaman biraz daha bekle. Sabredeceğiz o zaman biz bunları.
Evet. Yine öbür olta vurdu.
Of. Bir o vuruyor bir o ama sağlam vuran yok ya. Bunu bıraktım. Ona geçiyorum. Bunu çekeceğim bu sefer.
Bu da öyle bir şey gelmiyor abi. Balıklar küçük de acaba şey mi yapamıyor? Yem yemişler zaten. Acaba balıklar mı küçük?
Balıklar küçük olabilir.
Normalde takılması lazım çünkü buna. Takalım oltamızı hemen. Sürüyü dağıtmadan bir tane çekebilirsek. Evet. Atıyorum. Haydi bakalım. Bu sefer al da gel ama. Karışık mı onun ucu ya? Ucu karışık olduğu zaman arkadaşlar istediğimiz mesafeye gitmiyor. Ondan dolayı ucunun düzgün olmasına dikkat ediyoruz.
Created with free version for non-commercial use.
Bilginiz olsun. Evet, tekrardan hazırlandık. Atıyoruz. Balıkımız böyle bir çın yaptı. Hafiften dokundu. Ama sağlam bir vuruş bekliyoruz. Eğer sağlam bir vuruş yaparsa çekeceğiz. Gökte gürlemeye başladı. Yağmur başlayacak gibi. O yüzden çok fazla vaktimiz yok. Toplanacağız. Son böyle saniyeler oynuyoruz gibi bir şey. Bakalım. Sadece bakmakla yetiniyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş toplanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Denizli Honaz Akbaş Barajı hala küçük balık yakalamaya devam ediyoruz. Şöyle sağlam büyük balığı yakalayamadık bu sefer de. Ama denemelerimiz devam edecek. Buyurun. Manzara güzel, hava güzel, ortam güzel ama şöyle güzel sağlam bir balık yakalayamadık. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, avımızı burada bitiriyoruz.